Merhabalar dostlar. Bugün G T A San Andreas'ta bilgilendirici bir video ile karşınızdayım. Bunu merak eden eminim ben bu arada pet şişesine vurdum. Sesi inşallah gelmemiştir. Yüz binlerce G T A sever vardır. G T A San Andreas'ın online hali. M T A'da nasıl roleplay yapılır? Şimdi en baştan başlayacağım olaya. Açıklamaya bir link koydum arkadaşlar. O linke tıkladıktan sonra bu siteye geliyorsunuz. San Andreas'ınız yok ise G T A San Andreas indir diye buton var ya, bunu indirin. San Andreas'ınız var ise de ve içinde mod değilse sade oyun olacak. M T A San Andreas indir butonu var. M T A'nın sitesinden de girebilirsiniz. M T A'yı indiriyorsunuz. M T A'yı indirip kurduktan sonra hemen bağlana gelip internet kısmına gelip Inception yazıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Bu arada bu videoda anlatacaklarım yazılı roleplay. Sesli roleplay değil, sesli daha kolay. Karışık olanı yazılı. Çünkü komutlar falan var arkadaşlar. Inception Roleplay'e giriyoruz. Bu arada kayıt olurken bu sunucuya arkadaşlar promo kodu kısmına D N Z'ye yazarak kayıt olursanız oyuna direkt beş bin dolar para ve V I P üyelik ile başlarsınız. Bu da benden size hediyem olsun. Evet dostlar, şimdi Inception Roleplay'deyim. Yanımda da Inception Roleplay'in yetkilisi Emre var. Bize bu roleplay'in, bu San Andreas'ta, M T A'da herkesin yıllardır tam doğru düzgün de yapamadığı, herkesin şaşırdığı o komut neydi, bu komut neydi, slash do komutu neydi, slash m, mi yani komutu neydi, ondan sonra diğer sunucu komutlar neydi, her şeyi bu videoda sonuca kavuşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi olay şu, bu arada Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi vallahi Allah'a şükür, ne olsun.
Bu arada Emre'nin adı da arkadaşlar oyunda Attention. Oyunda kendisine ulaşabilirsiniz. Şimdi Emre bizi şöyle sakin bir yere bırak. Biz seninle karşılıklı e, yazılı bir role play yapalım. Şimdi ben millete anlatacağım. Senden öğrendim zaten video önce.
Tamam abi.
Bu arada arkadaşlar ben de yıllardır oynuyorum. Komutları ben de bilmiyorum yani. Bilmiyorum diye kendinizi eziklemeyin. Gerçekten karışık olabiliyor ama öğrendikten sonra çok basit. Şimdi şöyle güzel bizi böyle bir kenara çek. Bu arada Range Rover çok sıkıntılı bir araba Emre, biliyorsun değil mi gerçek hayatta?
Evet. Evet.
Bir krank kırma, krank kırma problemi var bu aracın.
Bir
Bilmem ne bir ton problemi var.
Evet. Bir tane İngiliz atasözü var zaten. Bir tane alıyorsan ikinciyi de hazırda tut. Biri sanayideyken binersin diye.
Aynen.
Mesela şöyle deniz kenarında durabiliriz.
Ben bununla ilgili YouTube'da video izlemiştim. Bir tane araba kanalı vardı da adam Range Rover'dan yani çok çekmiş. Neyse, evet, şimdi arkadaşlar bakın. Sunucuda iki tane komutumuz var. İlk bu yazılı şey için. Bir tanesi slash do. Bunu öncelikle yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra boşluk bırakıyorsunuz. Bu arkadaşlar durum belirtme. Mesela durumunuzu belirtme. belirtme. Mesela yirmi sekiz yaşlarında, ben de diyeyim ki bir yetmiş sekiz boylarında, sallıyorum şimdi, seksen kilogram civarlarında, fit, siyah gözlü bir kişidir.
Bu şekilde. Yani direkt kendinizi slash do yaptıktan sonra benim boyum bir yetmiş sekiz yazmıyorsunuz arkadaşlar böyle.
Evet.
Ya dışarıdan bir bakış açısıyla konuşuyormuş gibi yazıyorsunuz değil mi Emre? Bu şekildeydi.
Evet, evet. Üçüncü şahıs şekilde konuşuyoruz. Yani birinci şahıs değil, benim, senin yok. Eee, yirmi sekiz yaşlarında tarzında yapıyoruz.
Evet. Bir de sen bir örnek ver bize slash do ile ilgili mesela şimdi.
Mesela ben bir tane duygu örneği vereyim. Örnek veriyorum, sinirli olduğumuzu belirteceğiz.
Aynen.
Mesela sinirlidir yazdım.
E, sinirlidir.
Eee, <unintelligible> daha daha detaylı belirtelim.
Mesela arkadaşlar şu an sinir... Mesela ben de diyeyim slash do kızgındır. Ben de kızgın olduğumu belirttim.
Şimdi şu şekilde yazsak daha doğru olur. Tek kelimeyle bitirmek yerine biraz daha detaya girersek daha güzel olabilir.
Evet. Mesela sinirli olduğu yüz ifadesinden bellidir diye yazdı Emre.
Yani direkt sinirlidir.
Yani bu durum belirtme slash do ile ilgili.
Evet, durum ve eşya yeri. Mesela cebinde telefon olduğunu belirteceksin veya belinde silah olduğunu belirteceksin. Bunları da slash do üzerinden belirtiyoruz.
Aynen.
Mesela, eee, senin karn karın bölgende A K kırk yedi asılı. Slash do, eee, A K kırk yedinin asılı olduğu görülebilir tarzında bir emote verebilirsin mesela.
Evet. Asılı olduğu görülebilir. Yani böyle.
A K evet, o şekilde de olabilir.
Şimdi
A K kırk yedi görülebilir
daha aktif olan arkadaşlar slash m komutu. Şimdi slash me'ye geçeceğiz. Slash me. Bu da eylem. Bu daha çok kullanılıyor diye tahmin ediyorum ben. Şimdi Emre bize slash me komutuyla bak.
Mesela ben sana elimi uzattım.
Evet.
Sen bana, eee, karşılık vereceksin. Şahsın elini sıkar veya Alfonso'nun elini s
Ha şimdi bak denemeli yapıyoruz. Emre bana dedi ki sign yani Alfonso Giuseppe. Bu arada sunucu arkadaşlar F on birden şöyle gösterelim. Türkiye'de değil Amerika'da geçiyor. O yüzden yabancı isimler var. Birbirinize selamlaşırken de selamun aleyküm tarzı değil. Hani yabancı roleplay uysun diye selamlar falan diyorsunuz. Şimdi Alfonso Giuseppe bize dedi ki sağ elini John'a tokalaşmak için uzatır.
Evet, evet.
Ben de bunun karşılığında dedim ki slash me ee, sağ, ben de mi sağ elimle şey yapayım? Sağ elini ondan sonra
Sağ elini Alfonso Giuseppe yazmana gerek yok.
Alfonso'ya
Alfonso'ya veya şahıs Evet, bu şekilde de olabilir.
tokalaşmak için uzatır.
Şahısa tokalaşmak için uzatır da diyebilirsin.
Evet.
Aslında sen u tokalaşmak için uzatır demeyeceksin. Ben uzattım, sen elimi sıkacaksın. Yani, eee, sen de uzatırsan ortada bir birleşme olmuyor.
Aynen ben ona karşılık vereceğiz.
Evet.
Mesela başka bir eylem örneği vereyim.
Mesela başka bir şey.
Slash me dedim ki mesela şimdi ateş edeceğim arkadaşlar. Tamam, karşımdakine ben bir suçluyum. Direkt ateş etmiyorsunuz. Mesela silah aldın eline direkt tak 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 sıkmıyorsun. Öncesinde slash me şu şekilde, benim demin sırtımdaydı hatta tekrardan göğsümü alayım hatta. Slash me göğsündeki A K kırk yediyi çıkartır ve karşındaki şahısa ateş etmek üzere nişan alır.
Hı hı.
Bu şekilde değil mi?
Evet, bu şekilde olabilir veya ateş etmeye hazır hâle getirebilir olabilir.
Ondan sonra alıyorum, sıkıyorum sana.
Ondan sonra ondan sonra sıkabilirsin, eee, veya o şekilde sıkmak yerine O yani bu şekilde de olabilir, fark etmiyor.
Bu şekilde sıktım ve zımbaladım.
Yani A K kırk yediyi çekip ateş etmeye hazır hâle getirdiğin anda sıkılabiliyor.
Evet.
Ama emote vermezse eğer jail yeme ihtimali var.
Şimdi arkadaşlar demin ben ateş ettim ya, orada şey de yazabilirsiniz. Yani ateş etmeye hazırlanır daha mantıklı olur. Yani bütün eylemler slash me'den, bütün durum belirtmelerde slash do'dan yani do'dan yapılıyor. Mesela şimdi bir örnek daha yapacak Emre bize. Arabaya bineceğim ben şimdi. Arabanın içerisinde bir de rol yapacağız. Tabi bahsettiklerim çok minimal şeyler. Ben iki üç örnek verdim. Bunun gibi bin tane iki bin tane örneği siz sunucu içerisinde uygulayabilirsiniz. Zaten oynarken diğer oyuncuların da yazdıklarını, chat'e yazdıklarını göreceğiniz için oradan da gördükçe de anlayabilirsiniz. Bu arada şu Range Rover'ın içine ben bakmak istiyorum. İçi çok güzel gözüküyor. İç tasarımı.
Mesela şöyle bir şey var. Emm, ro diyelim ki rol yapıyoruz. X tuşundan arabanın camını zaten görsel olarak açıyoruz ama ben, eee, eylem ve eylem ve hareketlerin M olarak gösterdiğini onaylamak için söylüyorum.
Evet. Aa evet açıldı.
Normalde böyle bir şey yapmaya asla gerek yok ama gözüksün yine de. Mesela şöyle, sol elini
Bu arada arkadaşlar lafını böldüm Emre. X tuşuna basınca cam açılıyor arkadaşlar. Şimdi camı açmadan önce yazılı rolümüzü yapıp sonra cam açılırsa daha gerçekçi olur tabii.
Tabii ki. Şimdi mesela, eee, ilk başta slash me'den eylemimizi, hareketimizi belirtip sonradan camı açmamız daha doğru olur.
Aynen. Şimdi belirt mesela bize. Şimdi Emre rolü yapıyor arkadaşlar yazılı ve dediğim gibi videonun en başında burası yazılı roleplay sunucu arkadaşlar. Sesli değil. Yazılıda daha değişik kurallar var. Mesela yazdı.
Mesela şu şekilde bir
Sol elini cam düğmesine götürerek basılı tutar ve camı açar yazdı. Slash me ile eylem yaptığı için sonra oyunda X'e bastık. Cam açıldı mesela.
Evet.
Bu şekilde. Şimdi Emre son bir komut yazacak arkadaşlar.
Eee, camın açıldığını belirttim mesela. Slash do'dan cam açıldı.
Ha, şimdi de evet bunun peşine sen şimdi bir de şey belirttin. Durum belirttin.
Evet, do'dan do'dan camın durumunu belirttim mesela.
Aynen. Eylem bitti, durum belirttin. Evet şimdi bunu ben çok iyi anladım.
Aynen.
Milletin de anladığını düşünüyorum.
Tamam, devam.
Şimdi de benim merak ettiğim şey bu roleplay sunucularında, Inception'da da öyle. Çok fazla komut var. Bu sağdan soldan menüler açılan bilmem ne. Bize bildiğin bütün komutları öğret bir bakalım. Mesela telefonla konuşma olur.
Şimdi ben
Bir şey açma olur. Slash stats.
Eee, karakterimin
Mesela ben bunu hiç yazmamıştım arkadaşlar. Slash stats yazdım. Kullanıcı bilgileri geldi.
Eee
Araba ehliyetim varmış. Motor ehliyetim varmış. Motor ehliyetini ne ara almışım lan ben? Motor ehliyetim de varmış. Ondan sonra evlerimi gösteriyor. Mülklerimi gösteriyor. Bu karakterde kırk yedi saat geçirmişim. Meslek işsiz diyor bana. Ulan o kadar param var, işsizmişim ama. Taşınan ağırlık, V I P seviyeniz falan burada gösteriyor. Evet, güzel bir olay. Şimdi arkadaşlar sunucu içerisinde roleplay yapmanız için veya oynayabilmeniz için çok önemli komutlar var. Bunları size kısaca ve hızlıca anlatmak istiyorum. Facecam'i de kapattım ki oyuna daha hızlı odaklanın diye. Diyelim bir tane arabanız var ve bu arabanız kayboldu, çalındı, bir şey oldu. Bunu arkadaşlar slash araç getirden yapacaksınız. Fakat öncelikle aracınızın I D'sini öğrenmeniz lazım. Yani daha önceden araç satın almış olmanız gerekiyor zaten. I tuşuna bastık. I tuşuna bastığımızda da oyunda envanterimiz açılıyor. Cep telefonunda var. Onu da birazdan göstereceğim. Envanterden anahtar kısmına geliyoruz. Bakın Ferrari'min burada I D'si gözüküyor arkadaşlar. yedi yüz elli beş doksan yedi slash slash araç getir yedi yüz elli beş doksan yedi dediğim an arkadaşlar Aracınız başarıyla çekildi diyor ve görmüş olduğunuz gibi Ferrari aracım geldi. İşte aracınızı bu şekilde çekebiliyorsunuz. Yani çaldırdım falan diye üzülmeyin arkadaşlar. Bu arada Ferrari'mizi zaten kanalımızı seri takip edenler bilirler. Bu Ferrari'yi ben almıştım. Ve şimdi iş yeri satın aldınız diyelim. İş yerinizde para birikti, onu nasıl çekeceksiniz? F on birden şimdi ben iş yerimi işaretliyorum.
U dönüşü yapın.
F on birde bu arada oyunda haritayı açıyor. Şimdi hemen iş yerime doğru bir gideyim. Evet, burası benim restoranım arkadaşlar. Zaten önceki videolardan biliyorsunuz, buraya gelip yemek falan yiyebilirsiniz. Şu karakterim o kadar nefessiz bir adam ki şunu biraz spor yapması lazım. İki koşunca yoruluyor. Evet, mesela böyle restoran aldığınız oyunda içeri girelim. Restoranda birikmiş paranızı mesela slash kasa diyoruz. bin altmış altı dolar birikmiş mesela müşteriden kazandığım para. Slash kasa para çek diyorum. Bakın bin altmış doları, bin altmış altı doları çektim. Yani bu da bunun komutu. Şimdi size telefon kullanmayı öğreteceğim. Şimdi yukarıdan bu arada klavyeden page up'a basıp chat'in yukarısını da görebilirsiniz. Mesela burada arkadaşlar taksi numarası var. dört yüz on yedi yirmi üç yetmiş sekiz demiş. I tuşuna bastık. Buradan telefonumuzu açıyoruz arkadaşlar. Telefonu açtık. Bu arada daha önce telefonu almış olmanız gerekiyor. Telefonu ise arkadaşlar elektronik shoplardan alabilirsiniz. Bunu da önceki videolarda göstermiştim. Şimdi buradan arkadaşlar telefonumuzun kilidini açalım. Numara yerine geldik. Şu page up'tan yine alayım abi. Sürekli aşağı doğru iniyor. dört yüz on yedi yirmi üç yetmiş sekiz, dört yüz on yedi yirmi üç yetmiş sekiz. Evet, aradım. Şimdi arkadaşlar bana chatten cevap verecek. Alo diyecek taksici telefonu açtığı zaman. Ve telefonla bu şekilde konuşuyoruz. Siz nasıl cevap vereceksiniz? Onu da şimdi size göstereceğim. Sesli değil tabii ki de, yazılı sunucu olduğu için. Evet, slash p alo. Ee, merhabalar. Şimdi yazıyorum arkadaşlar. Slash p merhabalar. Taksi mi acaba? Evet, cep telefonu dedi. Gördünüz mü? İşte taksiyle de diğer insanlarla da telefonla bu şekilde konuşup roleplay yapıyorsun. Şimdi adamın suratına kapattım arkadaşlar <laughs> telefon, çünkü benim roleplay'im şimdilik bu kadar. Ve şimdi size son göstermek istediğim şey, aslında gösterecek çok şey var ama ben şimdi kısaca en basit ve en temel öğrenmeniz gereken roleplay olaylarını anlatıyorum. Mesela biriyle kavga ettiniz ve size rol olarak yazdık arkadaşlar. Mesela şöyle yazdı bakın. Slash me e, karşısındaki şahsa yumruk atar ve e, dur şöyle yapalım. Slash me karşısındaki şahsa sert bir yumruk atar. Mesela bu şekilde, tabii şu an hayalet var, benim karşımda kimse yok. Karşınızda biri oldu ve bunu yazdınız. Eylemi yazdınız arkadaşlar. Ve karşınızdaki bu sefer animasyon yapacak. Şunu yapacak. Slash kostüm iki. Bakın, aa, vuruldum dedim ve indim arkadaşlar aşağıya. Yani animasyonlu roleplay yapmak istiyorsanız, bu şekilde gerçek roleplay yapmak istiyorsanız slash kostüm komutlarını kullanacaksınız. Mesela slash kostüm birde bu şekilde oturma var. Slash kostüm üçte mesela bu şekilde var. Slash kostüm dörtte mesela böyle bir asker selam var. Slash kostüm beşte bu şekilde ellerini yaslama var. Yani bu şekilde slash kostüm komutlarını deneyerek animasyonları görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, slash kostüm Bir daha kalın böyle havaya doğru otursun adam. Evet dostlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. M T A San Andreas'ta size en basitçe hard roleplay'i anlatmaya çalıştım. Bu komutlar hard roleplay'e ait, yani hard R P, e, en gerçekçi R P demek, zorlu R P demek. Yani bu şekilde bu sunucularda oynayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.